Merhaba arkadaşlar. Bu kamera karşısında çekeceğim ilk video, birazcık heyecanlıyım. Bugün e, sizle birazcık Mary Wollstonecraft hakkında konuşmak istiyorum. Sizi biraz bilgilendirmek, daha doğrusu e, öğrendiklerimi sizle paylaşmak istiyorum. Hepimizin bilmediği üzere ki ben de zaten kısa bir süre öncesine kadar Mary Wollstonecraft hakkında pek bir fikrim yoktu. Liberal feminizmin en önemli isimlerinden bir tanesi kendisi. Ve bu videoda birazcık böyle hmm, geçmişine değineceğim. Geçmişinin, geçmişte yaşadıklarının bugüne kadar gelen fikirlerine olan etkisine bakacağız biraz. Ardından Mary Wollstonecraft ciddi şekilde eğitime vurgu yapıyor. Ee, ki zaten kendisi aydınlanmacı, akılcı, rasyonel bir insan. Buraya bakacağız. O zaman başlayalım. Evet, Mary Wollstonecraft kimdir? Mary Wollstonecraft Londra'da ataerkil bir ailede dünyaya geliyor. Ve babası maalesef parasını çok savruk kullanan bir insan ve bundan dolayı giderek e, ailesi geçim sıkıntısı çekmeye başlıyor. Ayrıca annesinin de ailede e, hiçbir geçer sözü yok. Annesi tamamen babasının tahakkümü altında baskılanmış bir kadın. Ve bu daha küçük yaşta olan Mary Wollstonecraft'ı o zamandan, o zamandan itibaren bilinçaltına girmeye başlıyor. Babanın aile üzerinde olan baskısı, parayı savruk kullanması, annesinin hiçbir sözünün geçmemesi ve bakıyor hani Mary Wollstonecraft, yani biz kendimizi düşünelim. Evet, annem ve babam benim birinci derece akrabalarım. Ama neden ikisinin sözü eşit geçmiyor veyahut da birinin sözü hiçbir şekilde geçmiyor? Bu insanı ister istemez düşündürür. Ardından Mary Wollstonecraft e, annesinin ölümüne kadar Bath şehrinde mürebbiye olarak çalışıyor. Ve bu süreçte de şunu düşünmeye başlıyor Mary Wollstonecraft. Kadınlar hiçbir şekilde erkekler için tasarlanmış olan aletleri kullanabilecekleri bir işte çalışamıyorlar. Erkek dünyası buna izin vermiyor.
Kadınlar ya evlerde hizmetçi olarak çalışıyor ya mürebbiye, evet. Ee, ama keskin bir çizgiyle erkekler ve kadınlar arasındaki iş kolları o zamanlar birbirinden ayrılmış vaziyette. Ve bunun yanı sıra e, Mary Wollstonecraft'ın kız kardeşinin çok mutsuz bir evliliği var. Kız kardeşi çocuğunu göremiyor. Çünkü baba e, kız kardeşinin kendi çocuğunu görmesine izin vermiyor. Ve de asıl kötü olan nokta şu ki bu erkeğin hakkı, yasal bir hakkı. Tüm bunlar Mary Wollstonecraft'ı kadın hakları üzerine, kadın haklarının gerekçelendirilmesi üzerine düşünmeye sevk ediyor. A few moments later. And a few moments later, and a few moments later. Peki liberal feminizm nedir? Birazcık kısaca bahsedelim. Liberal feminizm e, Fransız İhtilali'ne ve aydınlanma dönemine kadar dayanıyor. Ve bu dönemin temelini oluşturan insanın doğal ve temel haklarına e, müdahalede bulunamaz ilkesini ve bununla beraber rasyonelliği, bireyselliği ve bireysel hürriyeti kendi ilkelerinin merkezine alıyor. Dali miyavlıyor, ben bir ona gidip bakayım. Evet. Geldim. <clears throat> En son ne demiştik? Ne demişiz en son? Evet, bireyselliği ve bireysel hürriyeti ilke olarak merkeze almaktadır. Ve aynı zamanda liberal feminizm şunu söyler. Erkeğe verilmiş her hak koşulsuz olarak kadına da verilmelidir der. Ama o döneme baktığımızda, yani liberal feminizmin e, oluştuğu döneme baktığımızda bu dönemde kadın evlenene kadar evet mal varlıklarının üzerinde söz sahibi olabiliyor. Ama evlendiği andan itibaren mal, mal varlıkları üzerine hiçbir şekilde söz söyleyemiyor. Artık kadının tüm hakları tamamıyla erkeğe geçmiş oluyor ve evlenen kadın Tamamen etkisiz bir vatandaş konumuna düşüyor diyebiliriz. Yani özgürlükçü, rasyonel düşüncenin bir devrim niteliğinde, niteliğinde diyebileceğimiz bir etkide yayıldığı bu dönem maalesef kadınların değil, erkeklerin dönemidir ki bu dönemin erkek düşünürleri de e, bu kanıdadır. Ama halbuki bu durum yani aydınlanma ile ne büyük bir tezat oluşuyor değil mi? Yani sizce de kadının varlığına tahakküm akılcılığa çok büyük bir hakaret değil mi? Yani. İşte tam bu noktada akılcılığı doğru bir biçimde fikirleri doğrultusunda kullanan Mary Wollstonecraft, liberal feminizm doğrultusunda kamusal hakların eşitliğini savunmaktadır. Peki bunlara örnekler nelerdir? İş bulma, seçme, seçilme, kariyer yapma, eğitim, evet evet, bunlar genel olarak örnek verilebilir. Ben fazla odaklanamıyorum, böyle birazcık dikkatim dağıldı gibi. Şu anda gitarı bırakmam lazım ama aslında işte bırakmak istemiyorum. Böyle mi anlatsam, böyle okusam nasıl olur? Mesela sonraki bölümde diyeceğim ki şöyle bir şeyler olacak. Wollstonecraft eğitime kitabındaki şu cümleyle vurgu yapmaktadır, vurgu yapmaktadır. Erkekler akıllarını kullanarak erdem ve incelik kazandığı ölçüde bu iki özelliği kadında arayacaktır. Ama kadınları bunları, ama kadınlar bunları ancak erkeklerle aynı şekilde eğitimlerini aldıkları zaman edinebilirler. Yani evet, kadınlar ve erkekler eğitim alıyor ama eşit bir eğitim mi alıyorlar? Hayır, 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 hayır. Peki eşitsizlik varken nasıl söz edebiliriz kadının hür bir şekilde olduğu gibi var olmasından? Olmaz. Neyse ben bu gitarı bırakayım. Yoksa kalkamayız başından.
Evet, Mary Wollstonecraft bir yandan eğitime vurgu yaparken e, yanlış eğitime de kitabında şu cümlelerle yer veriyor. Cinsiyetlere ilişkin özelliklerin insana ilişkin özellikler kavramını bozmaması gerektiğini söyleyeceğim. İnsanlar yukarıdaki yanılgıya büyük bir olasılıkla eğitime yanlış bir ışıkla bakarak düşmüşlerdir. Eğitimi mükemmelliğe giden yolda atılmış bir ilk adım olarak değil de yaşama hazırlık olarak görmüşlerdir. Yani ben burada e, bu noktada Wollstonecraft'ın eğitime olan bu yanlış bakış açısını tamamıyla halka veya özelde kadına mal ettiğini düşünmüyorum. Ee, burada bence değinmek istediği nokta şu. Althusser'in ideolojik araç olarak tanımladığı Amerikalı siyasetçi Joseph Nye, nasıl okunuyor bilmiyorum. Joseph Nye'nin e, yumuşak güç unsuru olarak tanımladığı eğitim e, teriminden bahsediyor. Ve bu nedir? Nasıl kültür endüstrisinde, kültür endüstrisi insanların ne giyeceğini, ne yiyeceğini, ne izleyeceğini ve nasıl davranacağını e, endüstrinin çıkarları doğrultusunda standartlaştırma filtresinden geçirerek insanlara, kitleye empoze ediyorsa, e, devlet de zor kullanmaksızın yavaş yavaş kamuyu şekillendirme e, sürecinde kendi çıkarları doğrultusunda toplumu e, nasıl diyelim? Kendi çıkarları doğrultusunda evet toplumu şekillendiriyor eğitimle. Kendine tabi konuma getiriyor. Kendine uyacakları, devleti sorgulayamayacakları bir konuma getiriyor. Devlet halkı. Ve bu noktada Wollstonecraft'ın da aslında değinmek istediği nokta şu. Erkekler e, eğitimi, kadınların aldığı eğitimi yani, erkeklere itaat edecek şekilde, erkeklerin tahakkümüne girdiğinde bir kadın bunu sorgulamayacağı şekilde hazza yönelik bir eğitim Ne diyordu kitabında e, Mary Wollstonecraft? Hemen bakalım, çok güzel bir alıntı var çünkü. E, diyordu ki, hazdır değersiz türlerin payına düşen. İnsan için tasarlanan cennette ise şeref ve erdem vardır. Ama işte Mary Wollstonecraft'a göre bu bunun yokluğu kadının suçu değil, kadının bir haz ögesi olarak erkek dünyasında bulunması kadının suçu değildir. Ancak kadının evet baş kaldırması gerekir. Kendini cidden eleştirel bir konumda savunabilecek kadar iyi bir eğitim alması gerekir. En az erkeklerle, erkeklerle eşit olmalıdır kadının eğitimi. Ki rasyonel bir düşünceye, eleştirel bir, eleştirel bir düşünce yapısına sahip olabilsin. Çünkü eleştirel düşünce yapısına sahip olan bir insan birisinin tahakkümü altında gerçekleştirdiği e, eylemi her gün ard arda gerçekleştirmez. Eleştirel düşünen insan yaptığını sorgular ve bir süre sonra kendi yaptığı yanlışları karşıdaki, karşısındaki insanın yaptığı yanlışları görür ve buna bir son verir. Değil mi? Evet. Ne diyorduk sonra biz? Nerelere geldik ya? Bayağı ilerledik şu anda. Kaptırdım kendimi, iyiymiş. Dum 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 dum. Evet, toprak miyavlıyor bir yandan da. Evet, biraz da e, Mary Wollstonecraft'ın e, Jean-Jacques Rousseau'ya olan eleştirisinden bahsetmek istiyorum. Jean-Jacques Rousseau'nun Emily kitabına olan eleştirisinden bahsetmek istiyorum Mary Wollstonecraft'ın. Evet, aydınlanma döneminin önemli isimlerinden bir tanesi Jean-Jacques Rousseau ve kendisi şöyle diyor. Jean-Jacques Rousseau'ya göre kadınlar haz vermek için eğitilmelidir. Kadınlar çekiciliğini erkeği memnun etmek için kullanmalı ve bu güzelliği ortaya çıkaracak kadınsı beceriler geliştirmelidir diyor. Ancak tam da sanayileşme ve liberalleşme döneminin en önemli feminist isimlerinden birisi olan, siz de tahmin ediyorsunuz ki Mary Wollstonecraft, e, zoraki kadınsılığa şiddetle karşı çıkıyor. Bunu eleştiriyor. Wollstonecraft'a göre Eşini toplumdaki diğer kadınlardan daha aşağı seviyede gören Rousseau, çözümü bütün kadınları onun seviyesine indirmekte bulmaktadır. Rousseau'nun bu bütün düşüncelerinin altında erkekleri kimseye hesap vermeyen mutlak bir otorite olarak görmesi yatmaktadır. Bu durum esasında aklın doğrudan ve koşulsuz sahiplenmesidir der Mary Wollstonecraft. Ki liberalizmin, özgürleşmenin temeline koyduğu düşünce bireysellik ve devlet otoritesine karşı çıkmaktır. Ve bu düşünceyi erkekler üzerine şekillendiren Mary Wollstonecraft, erkeğin mutlak otoritesine karşı koymaktadır. Peki bir tık geriye dönecek olursak Wollstonecraft'ın e, bu durum esasında aklın doğrudan ve koşulsuz olarak sahiplenmesidir sözü size aydınlanma döneminden kimin ismini hatırlatıyor? Aslında Immanuel Kant'a bir atıfta bulunmuş olabilir mi? Kant'ın aydınlanma süreci için kullandığı insanın kendi hatasıyla içine düştüğü aklını kullanmama durumundan kurtulması ifadesini hatırlatıyor sanki bize. Evet, kadının kamusal alanda erkekle eşit bir hakka sahip olması elinde sonunda akılcılığı getirecektir beraberinde. Bu da eleştirel düşünceyi, eleştirel düşüncede e, tahakküm altında bize karşı yapan, yapılan fiillere tepki göstermemize sebep olacaktır en sonunda. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birazcık böyle neredeyse bir özet mahiyetinde Mary Wollstonecraft'a göz attık. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle mi demeli? Hayır. Dileğim şu olacak. Evet, bu videoyu notu alarak dinlemişsinizdir belki. Bolca üzerine düşünün. Ne izliyorsanız, ne dinliyorsanız, ne okuyorsanız, nereye geziyorsanız dolu dolu gezin, dolu dolu okuyun, dinleyin. Ardından bu gördüklerinizi hafızanıza attığınızda öyle bir kenarda durmasın. Bunlar üzerine düşünün, koyun. Yaratıcılığınızı geliştirin ve bilmekten, öğrenmekten, görmekten, duymaktan zevk alın. Bu videoyu da ne zaman izlersiniz bilmiyorum. O yüzden iyi geceler, günaydınlar yerine size güzel hayatlar diliyorum. Görüşmek üzere. Öpüldünüz. Öpüldünüz sevgili arkadaşlar. Öpüldünüz. Öpüldünüz hepiniz. Öpüldünüz hepiniz. Öpüldünüz.
Öpüldünüz, hepiniz öpüldünüz. Öpüldünüz, hepiniz öpüldünüz. Sevgiyle kalın. Öpüldünüz, sevgiyle kalın. Hey. Öpüldünüz, sevgiyle kalın. Hey. Öpüldünüz, sevgiyle kalın. Öpüldünüz, sevgiyle kalın.